Oyunu gerçekten sabırsızlıkla. İlk düdük geldi ve maç başladı. Ara pası deniyor. Topu ileriye taşıyor. İleri doğru gönderiyor. Oo, şimdi pozisyonu kaybediyorlar. Kaleciden harika bir öngörü. Kare pas. Ara pası gönderiyor. Sert bir şut. Oo, iyi kurtarış. Güzel savunma. Oyunu çok güzel okuyor. Topu ileriye taşıyor. Güzel bir temizlik. Gol! Maçın ilk 15 dakikası iki takım da kontrolü ele geçirmek istiyor. Defansın arkasına geçebilir. Ara pas. Tehlike şimdilik tersine döndü. Öne doğru vuruyor. Pozisyonları işte bu şekilde bozuluyor. Güzel bilek hareketleri. Öne doğru vuruyor. İyi bir ara pası. Sert bir şut. Üst düzey harika bir kurtarış. Oyuncuya baskı yapınca top taca çıktı. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. Bu çok açık bir penaltı. Oyuncu kart göstermediği için hakeme teşekkür etmeli. Oo, şimdi pozisyonu kaybediyorlar. Sansasyonel serbest vuruş. Tekrar. Ara pasını iletiyor. Skor şu anda 1-1. Ceza sahasından vuruyor. Penaltı verildi. Ustalık sınıfı bir serbest vuruş tekniği. İşte top gidiyor. Zamanında müdahale. Güzel bir ara pası. Topu ileriye taşıyor. Öne doğru vuruyor.
İleri doğru gönderiyor. Ara pasını iletiyor. İyi bir ara pası. Ara pası deniyor. Pas verecek alan arıyor. Onları burada gerçekten rahatsız edebilirler. Oo, harika bir kurtarış. Topu ileriye taşıyor. İlk yarıda her iki takım da iyi oynadı. İkinci yarı oldukça çekişmeli geçecek. Şu anda ikinci yarı başlıyor. Öne doğru vuruyor. Oyunu çok güzel okuyor. Arapas rakipten sıyrıldı. Üst düzey harika bir kurtarış. Pozisyonu sürdürüyor. İleri doğru gönderiyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Kaleci için çok da zor değildi. Öne doğru vuruyor. Baskı hataya zorladı. Oo, iyi kurtarış. İlk 60 dakika geride kalırken temponun biraz düşmeye başladığı görülüyor. Ara pası gönderiyor. İyi bir ara pası. Güzel bir ara pası. Ara pas. Bir ara pası denemesi. Altın fırsat. Gol oldu. Skor şu anda 3-1. Geriye doğru biraz pasif bir pas. Güzel blok. Oyunu çok güzel okuyor. Ara pas. Bir ara pası denemesi. Birebir de iyi oynuyor. Güzel blok. Öne doğru vuruyor. Güzel bir ara pası. Ara pasını iletiyor. Topu ileriye taşıyor. Harika top.
İleri doğru gönderiyor. İyi bir ara pası. Topu çalmak için adım attı. Güzel bir temizlik. Ceza sahası içinde şans. Gol sayısını ikiye çıkarıyor. İşte top gidiyor. Hakem son düdüğünü çaldı ve son skoru aldık.